Merhabalar, yeniden karşınızdayım. Analogspor'un bir bölümüyle daha Euro 2024 heyecanı başladı. Hem de bayağı bir güzel başladı. En azından bizim için. Ve birçok da bir hafta içinde bir sürü üzerine konuşulacak şey yaşandı. Küçük küçük hepsine değineceğiz. Ben de turnuva özel olarak Sovyetler formamı giydim. Çünkü turnuvanın, yani ilk düzenlendiği 1960 yılının kazananı Sovyetler. Tabii bu 60 forması değil. Bu Dünya Kupası 90 forması olsun. O kadarını idare edin. Bunu bulabildim. Diyorum. Bu haftanın haberlerine başlamadan evvel Sokrates biliyorsunuz ki yayın hayatına ara vermişti ya da bitirmişti diyelim. Euro'ya özel böyle bir yeni sayısı var. Arkasında da çift taraflı yapmışlar. Paris Olimpiyatları bölümü, yani iki taraflı bir arşivlik dergi çıkarmışlar. Bundan sonra böyle 5-6 ayda bir ya da böyle büyük spor organizasyonları olduğunu anladığım kadarıyla çıkartacaklar. Tam böyle arşivlik, yani böyle saklamalık, yıllar sonra bakmalık bir sayı olmuş. Keşke bir de futbolcu kartı verselerdi diye düşündüm. Tamam şaka şaka düşünmedim. Panini falan böyle kadrolar falan güzel olurdu gibi diyelim. Bunu da köşeye koyalım. Ben çok güzel keyifle okudum bu sıcak yaz günlerinde. Turnuva başlamadan önce özellikle okudum. Şimdi başlayalım isterseniz. Neler oldu, neler bitti. Güzel şöyle bir görselle başlayalım. Jude Bellingham Sırbistan maçında 13. dakikada rakip fileleri havalandırdı ve İngiltere'nin, yani turnuvanın da şampiyonun da favorisi olan İngiltere'nin galibiyet golünü getirdi. Bu unutulmaz gol sonrası da İngiliz taraftarlar Beatles'ın unutulmaz eseri Hey Jude'u hep birazdan söylüyorlar. İzleyelim. Evet, yine Euro'nun bir başka favorisi Fransa biliyorsunuz ve en büyük yıldızları, yani zaten şampiyonun en büyük yıldızlarından biri Mbappe. Avusturya maçında 1-0 öndeyken Fransa, Mbappe hava topu için mücadele ederken maalesef bir talihsizlik yaşandı ve Mbappe'nin burnunun kırıldığı ortaya çıktı maçın devamında ve bundan sonraki grup, son kalan iki grup maçında da forma giyemeyeceği açıklandı. Ameliyat olacak ve bundan sonraki eleme maçlarına devam edebilecek. Yani maalesef kısa bir sürede olsa Mbappe'yi izleyemeyeceğiz. Bu yaşanan talihsiz olayın ardından Mbappe sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunmuş. Maske için herhangi bir fikriniz var mı diye.
Tabii ki akıllara biliyorsunuz Mbappe Donatello ile eşleştiriliyor. Ninja Turtles'taki Donatello'ya benzetiliyor. Eskiden beri takım arkadaşları tarafından. Mbappe'nin bu tweet'i sonrası tabii ki taraftarlar durur mu? Hemen Mbappe önceden Paris Saint-Germain'deki takım arkadaşlarının doğum gününde biraz muziplik yaptığı o hediyeyi paylaşmışlar. İzleyelim.
Ouais, je suis ouf, frère.
Evet, dediğimiz gibi İngiltere, Fransa ev sahibi olduğu için belki de Almanya biraz daha Euro 2024'ün favorisi olarak gösteriliyor ama böyle büyük turnuvalarda hep bir sürpriz oluyor ya da sürpriz çıkışlar oluyor. Bizim de zaten içten içe çok da dillendirmeden milli takımdan böyle bir beklentimiz vardı ve sonunda ilk olarak ilk maçımıza Gürcistan karşısında çıktık. Gerçekten bence harika bir maçtı. Son dakikaları, özellikle son 10 dakikası canımızdan bir miktar can gitse, yine bir kez daha ömrümüz kısalsa da çok heyecan vericiydi. Mert Müldür'den geldi ilk gol 25. dakikada ve gerçekten çok güzel bir gol. Efsane goldü derken Gürcüler de bir gol attı. Beraberlik geldi. Ardından 65. dakikada Arda Güler öyle bir gol attı ki gerçekten dedi ki evet ben gerçekten çok büyük bir topçuyum. Gerçekten o kadar coşkulandım ki 10 dakika falan böyle tüylerim diken diken olarak kaldı. Böyle kaldım. Tabii ki dünya basınında da bu gole aşırı yer verildi. Ona geçmeden önce tabii ki son gole de bir göz atmakta fayda var. Onu da atlamayalım. Çünkü maçın sonlarına doğru bir dediğimiz gibi Gürcistan'ın da bir baskısı vardı. Ancak 90+7'de Gürcistan'ın kullandığı korner sonrası Mert Günok uzaklaştırdığı topu alan Kerem ilerleyip ceza sahasından boş kaleye golü attı ve böylelikle mücadeleye 3-1'lik galibiyeti getirdi bizler için. Güzel bir maçtı bence. Özellikle Arda'nın golü bence çok uzun yıllarda konuşulacak, unutulmayacak bir goldü. Arda Güler'in bu Golü sonrası takım arkadaşlarından da bu gole tepkiler geldi. Yine Courtois Arda Güler'in takım arkadaşı Belçikalı kaleci gol sonrası Arda abi yazmış. Şaşkın surat koymuş böyle. Bir Türk kullanıcı da sen de yerdin bu golü yazmış. <laughs> O da demiş ki maybe, belki yerdin yerdin gibi altına geyikler devam etmiş. Bir başka yorumda Arda Güler yine bu gol sonrası artık hafif hafif ikonikleşmeye başlayan gol sevincini Instagram'ından paylaşmış. Bellingham da altına not surprised abi demiş, yani sürpriz değil. Galiba Arda Güler abi diyorlar. Abi, abi, Arda abi. Arda abimiz böylelikle dediğimiz gibi turnuvanın çok konuşulan isimlerinden biri olmaya başladı bile daha ilk maçtan itibaren. İspanya basını Arda Güler için Arda Güler'de sihir var sözleriyle okuyucularına duyurmuş. Muazzam, kusursuz füze, ne şut ama demiş. Evet. Almanya'dan Bild ise şöyle demiş. Rüya gol. Türkiye baskıyla sağdan topu kazanıyor ve top Güler'de kalıyor. Genç oyuncu yaklaşık 26 metreden nişan alıyor ve sol üst köşeye güçlü bir vuruş yapıyor ifadelerini kullanmış. Arda Güler bu gol ile beraber bir takım ilklere de imza attı ve bir takım rekorları da kırdı. Neler olmuş bakalım. Arda Güler Avrupa Şampiyonası finallerinde gol atan en genç Türk milli takımı futbolcusu olmuş bu golle. Ayrıca Arda Güler 19 yaş 114 günle Cristiano Ronaldo'yu geride bırakarak Avrupa Şampiyonası tarihinde çıktığı ilk maçta gol atan en genç oyuncu unvanını kazandı ki Arda Güler'in neredeyse bütün bir gece konuşulduğu günde maalesef, maalesef diyorum, hani Ronaldo da sonuçta bizim jenerasyonun efsanesi olduğu için ve benim de çok sevdiğim, yani Ronaldo'cu Messi'ci diye ayrım yapıyorum da ben çok severim Ronaldo'yu. Aşırı etkisiz bir Ronaldo izlediğimiz Portekiz maçında insan bir buruluyor tabii ama artık yani onun da yaşı var. <laughs> Ne yapalım? Böyle rekorları darmaduman etti. Bunun dışında neler oldu? Tabii ki Almanya'da neredeyse her şehirde inanılmaz bir coşku var. Sokaklar festival yeri gibi. Türkiye'de de biliyorsunuz çok fazla Almanya'da yaşayan vatandaş var. Onlar da sokakları resmen Türkiye'ye çevirmişler. İzleyelim. Tabii sadece Türkiye'den bahsedersek olmaz. Yine Hamburg'da Hollandalı taraftarların sokakları turuncuya çevirdiği de bir başka eğlenceli bir görüntü var.
Euro 2024'ten öne çıkanlar en azından ilk maçlarda, grupların ilk maçlarının oynandığı haftada bunlar çok keyifli. Orada olmak vardı şimdi yani, hem orası bu kadar sıcak da değildir, serindir diyelim. Bir başka yine bir sıcak haber, Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde ikinci öneleme turundaki rakibi de belli oldu. Aslında çok yabancı bir takım değil. Beşiktaş'la da eşleşmişlerdi hatırlayacağınız gibi. Lugano'yla eşleştik ve 23-24 Temmuz'da ilk maç. Rövanş mücadelesi ise 30-31 Temmuz tarihleri arasında oynanacak. İlk maç İsviçre'de, rövanş ise kendi ülkemizde oynanacak diyelim. Bir saksanla göz göze geldim. Korkmayın, o yüzden o tarafa doğru baktım. Evet, bu haftanın öne çıkan haberleri kısaca böyleydi. Biraz özetlemiş olduk. Sizin de hangi takım favoriniz? Türkiye dışında elbette ki. Kim kazanır Euro 2024'ü? Kim sürpriz yapar? Ne olur ne biter? Yorumlarınız, görüşleriniz varsa lütfen yazın. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.